Hanımefendi kardeşimiz ve oğlu herhalde. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, hayırlı akşamlar.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi şükür elhamdülillah, sizi sormalı hocam.
Hamdolsun, teşekkür ederim. Delikanlı, sen nasılsın?
Ben deyim hocam, siz nasılsınız?
Böyle gülüyorsun, bir şey var herhalde öyle bir güldüğüne göre. Annene mi takıldın daha önce, ne yaptın yani? Anne sen başlat işi dedin herhalde.
Yok hocam.
Peki.
Heyecandan hocam.
Heyecandan. Nereden arıyoruz? İstanbul'dan mı?
Evet.
Evet hocam.
İstanbul'dan arıyoruz. Peki. Sen mi soracaksın, annen mi soracak soruyu?
Annem.
Annem.
Ben soracağım hocam.
Hanımefendi buyurunuz.
Hocam bir kişi eşinden habersiz borç yaparsa bunun eşine karşı hükmü nedir?
Yani eşiniz sizden habersiz borç etti, değil mi?
Evet.
Şimdi yapmış olduğu borca bağlı.
Evet.
Yani ev almak için, araba almak için, yani bir zaruri bir ihtiyaç için, çocukların eğitimi için.
Küçük bir borçlar.
Anlamadım.
Küçük borçlar hocam. Hani öyle büyük bir borç değil.
Olabilir ama sen yanlış herhalde söyledin. Sen borç ediyorsun değil mi? Ha, eşiniz borç ediyor.
Eşim hocam.
Ufak şeyleri de görmeyin. <laughs> Yani ufak borçlar etmişse <laughs> belki aile saadetiniz için, geleceğiniz için lazımdır. Onun için borç etmiştir. Ama büyük borçlar ediniyorsa ailenin beraber karar vermesi gerekir. Fakat dediğim gibi ev almak için, şu ve benzeri için, sizin için, sizin geleceğinize daha iyi yardımcı olmak için borç ediyorsa onu da anlayışla karşılamak gerekir. Allah borçlu olan bütün kardeşlerimize bir çıkış kapısı, borcunu ödeyebilme imkanı nasip etsin inşallah. Kitabı gönderiyorum sizlere.
Amin hocam. Teşekkürler.
Delikanlı bunu sen okuyacaksın, tamam mı?
Teşekkürler.
Toleransı okuyacaksın inşallah.
Hayırlı akşamlar.
Peygamberimiz ve tolerans, onu oku inşallah.
İnşallah hocam.
Teşekkürler.
Babana selam söyle delikanlı hanımefendi. Allah'a emanet olunuz. Efendim Zoom'a